Mesnevi Habbe 54. İlem eyyühel aziz, fıtrat-ı insaniyenin garip bir hali, gaflet zamanında letaif ile havassın hükümlerini iltibas ile birbirine benzetir, tefrik edemez. İnsanı Cenab-ı Hak kendi isim ve sıfatlarını tartıp ölçecek ve kıyas yolu ile anlayacak hissiyat, latife ve cihazlarla donatmıştır. Ama insan inkar veya gafleti yüzünden bu cihaz ve hissiyatı gerçek amacından saptırıp ya fuzuli ya da Allah'a karşı meydan okumada kullanıyor. Nasıl küfür imkansızı mümkün, mümkünü de imkansız olarak insana yutturur. Alemi idare eden bir zatın varlığı kabul etmek ilmin ve mantığın gereği ve hatta vacip iken küfür ve şirkin imkansızlığı da apaçık ortadayken gaflet yüzünden latifeler ve hisler sahibine bu hakikati ters yüz ettiriyor. Aynen bunun gibi gaflet ve dalalet insana muhali mümkün, mümkünü muhal gösterir. Gaflet öyle bir perde ki çok büyük hakikatleri ve meseleleri perdeliyor. Sahip olduğu his ve duygular onu en üst makama âlâ-i illiyine de çıkardığı gibi en alt olan esfel-i safiline de düşürür. Kendi aleminde gayet aciz ve elinden bir şey gelmeyen insan gaflet sayesinde bazen Allah'ın işlerini ve icraatlarını beğenmiyor. Kısacık aklı ve kör hayaliyle kainata mühendislik taslar. Sonsuz ilim nerede, kısacık bir şuur nerede? Ama kısa aklı ve şuuru ile Allah'ın işlerini sorguluyor. Halbuki haddini ve aczini anlayan iman erleri onun huzurunda haya ve edep ile toprak olmuşlar. Ebu Cehil'i cehaletin babası yapan onun İbni Gafil yani gafletin oğlu olmasıdır. İbni Gafil gafletin oğlu olmasıdır. Ebu Bekir'i de sıddık yapan imanın hadimi ve ilmin talibi olmasıdır. Bunlar gaflet ile tefekkür, küfür ile imanın farkları ve neticeleridir. İ'lem eyyühel aziz, fıtrat-ı insaniyenin garip bir hali, gaflet zamanında letaif ile havassın hükümlerini iltibas ile birbirine benzetir, tefrik edemez. Mesela el ile gözü birbirine benzetip hizmetlerini ve vazifelerini tefrik edemeyen bir mecnun, yüksekte gözüyle gördüğü bir şeyi almak için elini uzatıyor. El gözün komşusu olduğu münasebetle onun yaptığı işi el de yapabilir zanneder. Kezalik insanı gafil kendi şahsına ait edna, cüz'i bir tanzimden aciz olduğu halde gururuyla, hayaliyle Cenab-ı Hakk'ın efaline tahakküm ile el uzatıyor. Yine insanın fıtratında acip bir hal, insanın efradı arasında cismen ve sureten ayrılık varsa da pek azdır. Ama manen ve ruhen aralarında zerre ile şems arasındaki ayrılık kadar bir ayrılık vardır. Fakat sair hayvanat öyle değildir. Mesela balık ile kuş <clears throat> Kıymeti ruhiyece birbirine pek yakındırlar. En küçüğü en büyüğü gibidir. Çünkü insanın kuvve-i ruhiyesi tahdit edilmemiştir. Enaniyet ile o kadar aşağı düşer ki zerreye müsavi olur. Ubudiyet ile de o kadar yükseğe çıkıyor ki iki cihanın güneşi olur. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi. İnsanın bedenindeki organlara karşılık ruhunda da duygular, latifeler vardır. Latife, kalp, akıl, vicdan gibi ruhun temel fonksiyonlarını icra eden manevi cihazlara denir. Bu ders esas olarak görmediğine inanmam, görmediğime inanmam diyenlere bakar. İnanma bir kalp meselesidir. Görme ise duyu organlarından birisidir. Görmediğine inanmayan kişi kalbin göreviyle gözün görevini birbirine karıştırmış demektir. İnsan gözüyle ulaştığı şeye eliyle de ulaşmaya kalkıştığında nasıl hata ederse kalbin gördüğünü göz veya akla yüklemeye çalıştığında da benzer bir hataya düşer. Bediüzzaman Hazretleri 10. notada Marifetullah'ın delillerini sayarken bir kısmının su gibi, bir kısmının hava gibi, bir kısmının ise nur gibi olduğunu kaydeder. Her üçünün ortak noktası el ile tutulmamalarıdır. Burada elin tutmasından maksat aklın kavraması, akli delillerin iman etmeye kafi gelmesidir. Öyle olsaydı Kur'an'ın o mucize beyanlarına ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın harika izahlarına karşı herkesin iman etmesi gerekirdi. Demek ki iman esas olarak kalp meselesidir. Kalbin iman etmesi için getirilen deliller su gibi aşikar olsa da yine de bazı vehimler, zanlar, batıl inançlar, hisse kapılmalar o delili perdeleyebilmekte ve kişinin iman etmesine engel olabilmektedir. Vehimler, zanlar, batıl inançlar. El gözün komşusu olduğu münasebetle onun yaptığı işi el de yapabilir zanneder. El gözün komşusu olduğu münasebetle onun yaptığı işi el de yapabilir zanneder ifadesindeki el kelimesi aklı, göz ise kalbin basiretini temsil etmektedir. El kelimesi aklı, göz ise kalbin basiretini temsil etmektedir. El gözün komşusu olduğu münasebetle onun yaptığı işi el de yapabilir zanneder. El kelimesi aklı, göz ise kalbin basiretini temsil eder. İnsanın kalp gözüyle, basiret nazarıyla rahatlıkla gördüğü ve inandığı birçok hakikat vardır ki sadece akıl ile yürüyen kişiler onlara ulaşamazlar. Cenab-ı Hakk'ın efaline tahakküm ile el uzatmak, kaderin ince sırlarına, bela ve musibetlerin altında ne gibi derin hikmetler ve rahmetler olduğuna akıl erdiremeyen kimseler yersiz bir gurur ile kendilerinin o meselelerde söz söyleme yetkisine sahip oldukları vehmine kapılarak ilahi icraatlar hakkında ileri geri konuşurlar. Sorumsuz beyanlarda haddini aşan itirazlarda bulunurlar. Kainat için insanı ekber deniliyor.
Bu küçük insan kendi bedenindeki her organın, her hücrenin, her faaliyetin ne kadar hikmetli ve rahmetli olduğunu çok iyi bildiğine göre insanı ekber olan kainatta cereyan eden ve onun his dünyasına, şahsi kanaatine ters düşen olaylara karşı hemen itiraz yoluna gitmemeli. Bediüzzaman Hazretleri ifadesiyle tahakkümle el uzatmamalıdır. Aksi halde bu alemin ve içindekilerin seyrine mani olamayacağı gibi kendini de büyük bir belaya atmış olur. Manen ve ruhen zerre ile şems kadar ayrılık. İki insan arasında maddeleri itibariyle çok büyük farklılıklar görülmez. Birisi diğerinden daha kilolu, daha kuvvetli, daha zengin olabilir. Bu maddi farklılıklar manevi farklılıklar yanında çok küçük kalır. Manen ve ruhen zerre ile şems kadar ayrılık. Bazı insan bir zerrede boğulur, bazısında dünya boğulur. Bilindiği gibi büyük sermayenin kârı da <clears throat> büyük olur, zararı da. İnsan en cami bir istidada sahip kılındığı için bu istidadını ve ondan doğan kabiliyetlerini müsbet sahalarda kullandığında manen çok terakki eder. Aynı sermayeyi dünya menfaatlerine, sefahate, dalalete sarf ettiğinde ise hayvandan çok aşağılara düşer. İnsandaki kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliyenin sınırlandırılmadığını Bediüzzaman Hazretleri ifade eder. Böylece insanın nihayetsiz tedennide edebileceğini açıklar. Kuvve-i şehviye insanın menfaatleri celbetme duygusudur. Para ve mal sevgisinden manevi makamlara iştiyak duymaya kadar her şey bu kuvve ile gerçekleşir. Kuvve-i şehviye insanın menfaatleri celbetme duygusudur. Kuvve-i gadabiye ise zararları def etme kuvvesidir. Bunun doğru kullanılmasıyla insan her türlü maddi manevi zararlardan sakınmış olarak hayatını huzur ve saadet içinde geçirebilirken yanlış kullanılması halinde kendi nefsi ve menfaati için nice canlara acımasızca kıymakla akıl almaz zulümler işleyebilir. Kuvve-i akli ise dünya ve ahiret işlerinde hikmetli ve faydalı hareket etmesini sağladığı gibi söz konusu iki kuvvenin de yine dengeli ve doğru kullanımına yardım eder. Dünya ve ahiret işlerinde hikmetli ve faydalı hareket etmesini sağladığı gibi iki kuvvenin de kuvve-i akli, kuvve-i şehviye ile kuvve-i gadabiyenin de dengeli doğru kullanımına yardım eder. İnsan bu üç kuvveyi de yaratılış gayelerine uygun olarak rızayı ilahi dairesinde kullanır ise Allah'ın makbul kulları arasına girer ve Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselama komşu olur. İnşallah insanı fıtrat-ı insaniyenin garip bir hali gaflet zamanında letaif ile havassın hükümlerini iltibas ile birbirine benzetir, tefrik edemez.